Canlar ciğerler hoş geldiniz efendim. Evet evet. Konuğumuz kimdir? Emrah'tır. Bir alkış efekti Emrah.
Ben buradan basamıyorum ona. O cihaz bende yok.
Hay Allah. Neyse alkış efekti yapalım. Hoş geldin.
Bravo.
Hoş geldiniz sevgili dostlar. Goy Goyland'ın bilmem kaçıncı bölümüne. Konuğumuz Alem FM'in, ay ne alemsin Emrah'cığım ya diye andığımız Emrah.
Estağfurullah.
Hoş geldin Emrah'cığım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bu şarkı şey ama değil mi? Açıyorlar böyle kızlar yol. Kardelenimin frekansı şu sıralar o. Hani görüntülü konuşuyoruz arıyor falan. Ne oldu diyorum bilmem. Dört bilezik ya. <laughs> Ne oldu? Dört bilezik. Az mı kanka? Ya değil de çok da değil yani bu arada da. Hayat bu kadar pahalıyken. Adana burması istedi. Kurban olurum ya. Tayfuncuğum hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Adana burgu değilse sık. İstemez canım istemez. Sabah da Bulgaristan'a çifte vatandaşlık çıkarmaya yolculuk var. Hadi hayırlı uğurlu olsun şimdiden arkadaşlar. Ne zaman diyor ki ne zaman 7 Hristiyan bir danaya girer o zaman Cadılar Bayramı'nı kutlarım. Danaya. Aynen. Emrah'la enerjiniz aşırı uyuştu, bitmesini istedik yayın. Valla gerçekten çok güzel ama ben bir an evvel de bitirmek istedim bir noktada. Çünkü kendisi de itiraf etti. Kamera fobisi var arkadaş. Perili. Sen kalk adam bununla şey yap. Çocuk çıktı bir acayip acayip. Onu gitti kurtarmak için yine kadın. Yine kadın, yine kadın. Kadını kurtarmak için sıtkımız sıyrıldı. 1,5 ay bu oyunu oynadık. Aşağı in yukarı kaldır. Onu döv, onu şey yap, bıçakla boss fight öldürdük. Yani biliyorsun süreci, yani sıkıntılı süreçler. Şimdi işte o çocuk büyüdü. Dolu diyor. Artık gördüklerime inanamıyorum. Bu da kim diyor. Tabanca masanın altında değil belimde artık diyor. Bu şişko putperest bebeği öldüreceğim şimdi diyor.
Vallahi diyor lütfen sus diyor lütfen. Bitti. Shadow of Rose. Bunu kesinlikle oynayacağız arkadaşlar. Aa dur, şey bitmedi mi? Hayır bitti. Şey genel gösteriyor. Resident Evil'sınız. 54 şu malikane turunu mu izlememizi istiyorsunuz? Adeta bir bok batı.
Alanda yakalandı ve başı büyük açık alanda yakalandı ve başı büyük dertte gibi.
Beuk <laughs> ve başı büyük dertte gibi.
Sepete benzer bir kafaya, yağlı gibi görünen pullara ve küreye benzer ayaklara sahip bu kompakt bedeni kumda hız için kusursuz bir özellik gibi görünmeyen.
Için. Ben de kabahat zaten.
Ben de hata zaten. Ben de kabahat.
Ben de kabahat.
Bülent Ersoy adeta ateş püskürürken bir anda sol bacağındaki acıyla sarsıldı.
Allah kahretsin.
Dakika bir bu gol bir. Şu hale bak ya. Şu hale bak. Ah! Ay! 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 Ay o ne? Allah cezanı versin. İnşallah senin.
Hemen Hint sağlık ekiplerine haber verildi. Olay yerine ambulans geldi. Yılan sokan divanın acısı tarifsizdi.
Ah Mehmet.
Bir de bana çok yakıştığını düşünüyorum. Zaten normalde de böyle kıyafetleri dolu yarat. Bazen arkadaşlarımın düğününe kendim uydurduğum elbiselerle falan gittiğim zamanlar bile oldu. Bunun için sarı çok uygun mesela.
These are the saris.
No, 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 no. No.
Now
Ama bu gelin
we have this kind of stuff here too.
Şu olabilir.
Abi ağladığı kısma gelebilir miyiz?
İngilizce daha doğrusu.
Ay esnemeyecektim de nereden çıktı bu anlamadım. Tutayım mı içimde ne yapayım, esnedim. Demek ki uykum gelmiş. Kusura bakma. Öpüyorum sizi. İzleyen herkesin gözlerine sabrına sağlık. İyi ki varsınız. Değerli vaktinizi ayırdığınız için şahanesiniz, muhteşemsiniz. Hepinizin gözlerinden öpüyorum fakat kıçın açıkta yatmıyorsun. Kapat bakayım her yerine. İyi uykular, iyi geceler diliyorum hepinize. Güzel güzel rüyalar görün arkadaşlar. Yarın haftanın ilk günü bomba gibi bir güne başlarsınız diye ümit ediyorum. Yarın gündüz de zaten... Ay günaydınlıklar, iyi öğlenlikler, iyi akşamlıklar diliyorum sevgili dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Muhteşem ve muhteşem yayınımıza. Kasfayıcım çok teşekkür ediyorum. Kesene bin bir bereket daimi olsun inşallah. 7. ayını kutluyormuş. Aa Esmer güzelim, fıstıkım, fındık kurdum gelmiş. Selin'cim hoş geldin. Erdem'cim hoş geldin. Asu da hoş geldin. Cemalcan hoş geldin. Sadece hoş geldin. Şivas Şivas. O hoş geldi, bu hoş geldi. Sevgili dostlar, şeref verdiğiniz, onur verdiğiniz efendim söyleyeyim. Yayınımızı açmış bulunmaktayız. Şey dilimde kimisi dobra diyor, kimisi Nasti valla ağzına geleni söylüyor, yapıştırıyor diyor falan. Ben bir de bu konularla çok içli dışlı olursam biz banlanırız muhtemelen. <laughs> Ben tutamam kendimi, anladınız mı? Sıkıntıya düşeriz. Sıkıntıya düşeriz. Son yayınımız olur. Bunu dinle. Babacım hoş geldin bu arada. Gözlerinde ışıl ışıl bak nasıl bilmezsin. Bloody Devil hoş geldin. Belki de biliyorumdur, söylemek istemiyorumdur. Her şeyi söylemek zorunda mıyım peki? <laughs> Her şeyi bir çıtır söylemek zorunda. Kırı dele biliyor mu? O ne demek ya?
Yanlış mı okudum ben? Kardelen gerçekten arkadele biliyor mu? Anlamadım bu arada. Anlamadım. Yok, bugün video bir iki tane izleriz ama ardından Poyraz Karayel'e geçeriz yayın sonlarına doğru arkadaşlar. İşte dün yayın açamadık vesaire, ondan önceki gün bir çıtır küçük yayın açtık falan. Bugün böyle rahat bir 3,5-4 saat yayın yaparız. Önce biraz sohbet, muhabbet, içimizi kurtlarımızı dökelim falan. Ondan sonra klasik işte videodur bilmem, onlar izlenir canım, kaçmıyor canım. Enerjim düşüyor. Kafayı yiyeceğim, enerjim neye düşüyor? Arkadaşa ihtiyacım var. Gidiyorum oradan, yoldan birini durduruyorum. Komiklik şakalar, şakalar yapıyorum orada. <laughs> Falan yapıyorum. Oh damn. Falan yapıyor bana. Bir koyarım şimdi ekrana. Sonra gidiyorum bir başkasıyla arkadaş olmaya çalışıyorum. Bu sefer de diyor ki cilvelisin, flörtleşmeye ihtiyacım var. Gidiyorum adama iki kur yapıyorum, cilve yapıyorum. Bana eksi puan veriyor. Daha da modumu düşüyor. Kardeşim hadi bakalım. Красная армия, черный барон. Как ты ни крути, мы не пара, не пара. Вот такая вот она запара, запара. Как ты ни крути, нам не попади. Мы с тобою пара парсти. Давай еще раз, Настя. Как ты ни крути, мы не пара, не пара. Вот такая вот она запара, запара. Anlamayacağım. Ay arkadaşlar, sizin canınız sağ olsun. Unuttuysanız da unuttunuz. Ben sizi bir gün bile unutmuyorum. Siz de benim doğum günümü lütfen unutmayın. Herkes Discord'da şunu yazsın. Ben haberim yokmuş gibi tepki veririm. İyi ki doğdun Nasti. <laughs> Ay vallahi bu kadar sevildiğimi bilmiyordum diye rage geçiririm. Videosunu bile atarım, anladın mı? Haberim yokmuş gibi reaksiyon veririm. Ama siz ne olursunuz kutlayın. Ya, o kadar mutlu oluyorum ki. Doğum günüm kutlandığı zaman kendimi şımarık bir piç. Okay, what did you say? Bunu öğrenmem iyi oldu. Yani bu konuda çok nettir fikrim arkadaşlar. Bilmiyorum sizin düşünceleriniz nedir ama belli başlı meslek grupları haricinde üniversite okumak, yani daha serbest mesleklere hitaben üniversite okumak maalesef ki, hele ki ailenizin durumu yoksa, çünkü bu coğrafyada, bugünümüzde, bu ekonomik koşullarda bir üniversite okumak öyle az buz paralar değil. Bu coğrafyada, bugünümüzde, bu ekonomik koşullarda bir üniversite okumak öyle az buz paralar değil. Yurt parası ya da kira parası, kiradaysa elektrik su parası, yurt parası, zaten bunların hepsine eşdeğer bu arada. Yurt daha ucuz diye bir kavram yok artık. Yurt parası, yiyecek içecek parası, sigara içiyorsundur, sigara paran, anladın mı? Yani yol masrafın, kitap masrafın, anasının örekesi masrafı bilmem ne, bunların hepsini birleştirdiğinde bir devlet üniversitesi. Yaktın beni sarışın bomba, yaktın beni sarışın bomba.
Şöyle şöyle.
Seni seviyorum dedim, bana manalı bakıp geçtin.
Oyna! Ay hoş geldiniz canlar. Vallahi hoş geldiniz. Düğünümüze.
Valla görümcemin isteği bu. Bu görümcemin isteği.
Böyle yap. Ama topuğum sıkıştı. Kız topuğum sıkıştı. Kız topuğum sıkıştı. Yardım edin. Yardım edin. Aşk onunla yaşanıyor. Allah. Çivranın yalisina vardır küçük bir liman. Gelmeyelim göz göze, ağlarım da yanamam. Çivranın yalisina. Bu ışık hiç olmadı ya. Şöyle mi dursam? Şöyle. Ortalık 56. Çok karışık içerisi fakat. Ben böyle bağırdım çağırdığım zaman anksiyeteleri tutar. O yüzden yapmıyorum. Nightlands hoş gel. Abla dört duvar içinde hapsettilerse göz kırp. Ay babam da nasıl tatlıdır, nasıl şeydir, hiç kısıtlamaz beni, hiç. Valla dört duvar ne sanki F tipi bilmem ne tipi cezaevine benziyor bu bahçe bu arada baba. <laughs> Doğru söylüyor insanlar. Neyse, yayın başlığı Kardelen'in nişanıydı. Ha, değiştirememişim o zaman, okey. Neden 56 demişler bu duruma, aklıma takıldı. Hadi bakalım powerbank hadi. Burada şöyle bir ağacımız var. Bu ağaca nispeten bu ağaç babamı temsil ediyor. Annem dedi ki sen öylesin ama ben daha güzelim diyerekten yanına bunu ekmiş kendisine. Çok mantıklı bir karar. Şurada evet Osman Bey'i gördünüz. Burada eski tip odunluk kömürlük mü diyorlardı buraya? Odunluk kömürlüğümüz vardı. Fakat tabii eskiden soba vardı, doğalgaz mı vardı? Burada da çiçekler, böcekler. Şimdi burası yıkılacakmış. Babam <laughs> Avrupa'yı bir şey yapmayı düşünüyor burayı. Hoş geldin bu arada. Hanımcılık kazanamaz mı? Ayrı maço erkek ama annem babamdan daha maço yerine göre. Anladın mı? <laughs> Hepimizi dize getiriyor şöyle. O konuda öyleler yani. Maşallahları var, mutlular. Allah mutluluklarını daim etsin. Abuzer'cim hoş geldin bu arada. Erdal'cim hoş geldin. Gayet iyiyim, gayet keyifliyim. Ailemin yanındayım, mutluyum, huzurluyum. Umarım hepinizin keyfi, sağlığı, saati yerindedir. Sen kendini koruyamazsan kimse seni koruyamaz. Her şey sende bitiyor. Tabii ama şimdi bir annenin babanın gözünde de o iş öyle bitmiyor.